Sevgili arkadaşlar, kalabalık yönetimi dersimizin bu içeriğinde toplulukların psikolojik özelliklerini ve topluluk içindeki kişi tiplerini göreceğiz. Kalabalıkların ve grupların psikolojik özellikleri deyince aklımıza irade zayıflığı, duygusallık, özenti, telkin, telkine elverişlilik, tesir altında kalma, taklit, yayılma, özenti, duygusallık, anonimlik yani isimsizlik ve genellik gibi bir takım kavramlar gelmektedir. İrade zayıflığı, kişi grup üyesi olduğundan kendi fikirleriyle düşünemez. Grubun düşünce sistemi kendi düşünce sisteminin önüne geçer. Topluluk iradesi bireyin iradesine hakim olur. Duygusallık, grubun heyecanlı ve duygusal oluşu bireyin duygu ve heyecanının üzerine çıkar. Birey kendi heyecan ve duygu selinin içine kaptırır. Aklın ve mantığın yerini duygular alır. Özenti ise grubun güçlü olması bireye bir güç verir. Bu da birey üzerinde bir özentiye sebep olur. Grubun gücüyle daha da güçleneceğini düşünür ve grubun gücünü kullanarak hareket eder. Toplumu oluşturan bireyler grup liderinin konuşmalarından ve kitle içerisine sızmış provokatörlerin tahrik ve kışkırtmalarından kolayca etkilenir ki buna da telkin ve telkine elverişlilik diyoruz. Taklit ise grup liderinin hareketleri grup üyeleri tarafından taklit edilir ve benimsenir. Lideri benimseyen grup üyeleri onun yapmış olduğu hareketleri benimser ve taklit ederek gerçekleştirir. Düşüncelerin grup içerisinde yayılması da sirayet olarak karşımıza çıkıyor. Tesir altında kalma ise grup içi sosyal etkileşim olduğundan grup üyeleri kendi davranışları ya da grup liderinin düşüncelerinin etkisi altında kalabilmektedirler. Kişi grup içerisinde yaptığı şiddet eyleminin ortaya çıkmayacağını ve kendisinin saklanabileceğini düşünerek rahatlıkla çok ciddi saldırgan eylemler yapabilir ki bunun adına da isimsizlik ya da diğer bir ifadeyle anonimlik diyoruz. Kişinin bir davranışı sadece ben değil herkes yapıyor diyerek normal görme anlayışı ise genellilik olarak adlandırılıyor.
Topluluk içindeki kişi tiplerine gelecek olursak önderler, profesyonel kışkırtıcılar, atılganlar, tesir altında kalanlar, ihtiyatlılar, destekleyiciler, seyirciler, ilgisizler ve karşı eylemcilerdir bunlar. Önderler içeriden topluluğu yönetirler. Planlı çıkabileceği gibi hazırlıksız topluluklarda oradaki kişilerin içerisinden de çıkabilirler. Topluluk içindeki ikinci önemli kişi tipi ise profesyonel kışkırtıcılardır. Yani provokatörler. Provokatör kişileri ya da topluluğu suç sayılan eylemlere iten kişilerdir. Provokasyon ise birini, bir topluluğu suç sayılan bir eyleme, harekete etmek için tahrik etme ya da kışkırtma demektir. Provokasyona karşı güvenlik görevlilerine önerilecek bir takım çözüm önerileri var. Bir, topluluğu tanımalı, yani topluluğun amacını, psikolojisini bilmeli. İki, ilk hedefin güvenlik görevlileri olduğu bilinci ki sözlü ve fiili saldırılar söz konusu olacaktır. Bu bilincin olduğunu unutmamalı. 3. Kullanılacak şiddetin gücü, dozajı iyi ayarlanmalı. Provokatörler ve katılımcılar birbiriyle karıştırılmamalıdır. Ve herhangi bir müdahale esnasında insanlar yargılanmamalı ve cezalandırılmamalıdır. Ve medya ile iyi ilişkiler kurulması diğer önemli bir husustur. Kalabalık içerisindeki üçüncü kişi tipi ise atılganlar. Bu tipler düşüncesiz, ani hareket eden, topluluk içinde bir şeyler yaparak bir statü edinmeye çalışan kimselerdir. Her türlü eylemi başlatmada önde gider ve devamlılığını sağlamaya çalışırlar. Eylemi başlatmaya cesareti olmayan fakat atılganların etkisinde kalan kişiler ise tesir altında kalan tiplerdir. İhtiyatlılar ise biraz tedbirli olan, olayları başlatma cesareti olmayan ancak olay başladıktan sonra olaylara katılan insanlardır. İhtiyatlılar asla risk sevmezler. Destekleyiciler ise bunlar normalde toplu hareketlere katılmayan ancak sempati duyan ve topluluğun dışında çığırtkanlık yapan insanlardır. Seyirciler herhangi bir eyleme katılmayan, olumsuz ya da olumlu tepki vermeyen ancak topluluğa ilgiyle bakan ve onları ilgiyle izleyen insanlardır. Bunlar meraklı tiplerdir. İlgisizler ise konunun tamamen dışında olup sadece fiziken tesadüfen orada bulunan ama konulara sıfır ilgi içinde olan kimselerdir. Karşı eylemciler ise yapılan eylemlere karşı çıkan, eylemleri desteklemeyen insanların oluşturduğu kalabalıklardır ki bunlar eylemi gerçekleştirenler ile karşı karşıya geldiğinde çok ciddi toplumsal olayların ortaya çıkmasına sebebiyet verebilirler.
Yasa dışı toplulukta bulunan gruplara gelecek olursak veya grup içindeki kişilere gelecek olursak, topluluğu dışarıdan yönetenler var, perde gerisindedirler, alanda kesinlikle bulunmazlar. Topluluğu içeride yönetenler var, bunlar alandadır, fiziki olarak topluluğun içerisinde bulunurlar. Koruma görevlileri vardır, topluluğu koruyan ve yine topluluk içerisindeki kişiler arasındaki haberleşmeyi sağlayan haberleşme grupları. Dışarıda olay çıkartarak psikolojik olarak grubu etkilemeye çalışanlara psikolojik etki grubu, bayrak, flama, pankart ve benzerleri taşıyanlara pankart grupları, gözü pek saldırgan militan ruhlu olanlara ise eylemci gruplar diyoruz.